Süleyman Berç Hacil diye bir isme sahibim. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday böyle bir isim. Oğlumuz şair olsun diye koymuşlar bu ismi. Ama bana hiç yaramadı bu isim. Üçünden de ayrı ayrı çektim. Süleyman'dan da, Berç'ten de, Hacil'den de. İnsanlar Hacil'i mesela Süleyman Berç Hacil söylemesi zor ya, ağızlarına göre yontarak söylüyorlar. Acil diyeni gördüm. Hacil yerine acil. H'yi atıyor, acille devam ediyor falan. İlkokul 3. sınıftayım resim dersinde. Şimdi bilmiyorum da eskiden sınıflarda bir pano olurdu. Sevilen resimler falan, yapılmış resimler, hocanın seçtiği onlar asılırdı falan. Benim resmimi seçti hoca. Beğendiği resim de şey, bir dağ var, böyle göt gibi, göte benziyor yani. Bir güneş var, böyle vileda saçı gibi saçakları var falan. Böyle gülüyor. Bir de ağaçlar var, böyle çöp gibi çıkıntıları var böyle ağaçların. Ortada bir dere, bir de okul var. Duman çıkıyor böyle bacasından falan. Öyle bir resim. Hoca bunu beğendi yani. Ben de anlamadım ama hoca bunu beğendi. Şey dedi. Hani bunu asalım falan ama öyle bir ortam oldu ki orada. Herkes böyle başıma toplandı. Şey diyorlar, hadi ver, hadi ver, çabuk ver. İşte resmini bekliyoruz falan. Öğrencisi de öğretmeni falan. Ben böyle bir panik oldum. Terler akıyor buramdan falan. İsmimi yazmamı bekliyorlar. Süleyman'ı yazacağım oraya. Ya panik halinde 3. sınıf öğrencisi bir çocuğun yani Süleyman yazması çok zor gerçekten. Yani panik olmuş bir de adam yani. Ben oraya yanlışlıkla Süleyman yerine Süleys gibi bir şey yazmışım böyle. Ve hep oraya böyle o panoya, o asıldı oraya Süleys diye böyle buruk bir sevinçle baktım yani. Bu sefer ilkokul 1. sınıftayım. Yazı yazmayı öğreniyoruz. Hepimiz biliriz. İlk başta yazmayı ismimizle öğrenmişiz. İsmimizi, adımızı, soyadımızı yazarak öğrenmişizdir. Öyle bir gün hoca böyle ortalarda dolaşıyor. Aferin oğlum, güzel, bilmem ne falan. Arkadaşlarım da yazmaya çalışıyor böyle. Ben de yazmaya çalışıyorum ama onlardan işim daha zor. Hani onlar ismini yazıyor, ben alfabeyi yazıyorum yani. Hani her şey var. Süleyman Berç Hacil yani. Ü var, L var, sesli harf var, sessiz harf var, hepsi var. Ben orada yazmaya çalışırken hoca böyle gezdi böyle yanımızda. Benim yanıma geldi hoca. Böyle elini omzuma koydu. Böyle önce kağıda baktı, sonra bana baktı. Ben hocaya baktım böyle. Hocanın yüzünde kederi gördüm yani. Çünkü şey, birinci sınıf öğrencisi bir adamın yazacağı bir şey değil bu yani. Süleyman Berç Hacil. İşçilik var yani orada. Bu çocuk bunu nasıl kotarsın? Kadın şey dedi bana ya. Dedi, oğlum dedi, Berç'i yaz dedi sadece. Yani koy götüne dedi yani. <laughs> Sen dedi sadece Berç'i yaz dedi. Bir de işin saçma tarafı, ben Süleyman Berç Hacil olarak Ali Er diye bir adam tanıdım ya. Ali Er. Hani adamı Face'te aratın çıkmaz. Hani öyle bir herif. Bir de benden üst leveli adamın yani Süleyman Berç Hacil'den sonra bir üst leveli herhalde bir Meksikalıyla falan tanışması. Yani Berç'i her türlü bana diyen oldu, her şekilde diyen oldu ama bir tane dediler ki artık o yani sabrımı taşıran noktaydı. Mırç dedi adam ya, mırç. Hani mırç ne ya? Benden bu kadar, çok teşekkür ederim. İlk gösterimde eyvallah.